Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Değerli dostlarım, bir ürünüm daha, bir siparişim daha elime ulaştı çok şükür. Bunu birlikte açalım. Ne işe yaradığını da sizlerle paylaşacağım, konuşacağım arkadaşlar. Evet, ağzı cırtlıymış. Gayet güzel, rahat açıldı arkadaşlar. Evet, Bismillahirrahmanirrahim deyip buradan çıkarttık. Muazzam ve muntazam bir soğutucusu var üzerinde. Önünde de böyle bir arkadaşlar üç kondansatörlü efendim şuralarda iki adet ayarlı dirençleri mevcut. Şurada bir tane sargısı mevcut. Bir tarafta giriş, bir tarafta çıkış kabloları mevcut arkadaşlar. Buradan arkadaşlar şöyle tutayım. Şu kısımdan, şu sigortanın yanından arkadaşlar, bak bir de sigortası var burada. on iki volt buradan girişi veriyoruz. Buradan seksen volt çıkış alıyoruz arkadaşlar. Yani bunu elektrikli bisikletimin üzerinde mevcut olan iki adet e, e, on beş nokta sekiz ya da on iki nokta sekiz e, volt gücünde yirmi watt değerinde iki adet güneş panelim mevcut. O iki adet güneş panelimi paralel yapıp bağladım. Voltajı sabit kaldı. Amper gücü, şey watt gücü yirmi yirmi kırk watt'a yükseldi arkadaşlar. Bununla on iki volt giriş verip, yani o güneş panellerinden giriş verip seksen volt çıkışını da elektrikli bisikletimin yetmiş iki voltluk akülerinin şarj bölümüne giriş vereceğim. Bu şekilde güneşten şarj edip etmediğini sizlerle paylaşmak istiyorum. Daha sonra arkadaşlar randıman alıp almadığımı da sizlerle paylaşırım. İnşallah bir videoda onun için yaparım diyorum. Bu videom daha fazla uzamasın. Uzun lafın kısası bu işte böyle arkadaşlar. Bu, bu siparişi de buna sebep verdim. Bilginiz olsun diyorum. Şu arkada da arkadaşlar, şu arada iki adet e, zannedersem MOSFET var. Yani kondansatör var. Evet arkadaşlar. Burada tabii ki yine de e, diğer parçaları mevcut. Her neyse arkadaşlar, e, bundan randıman alıp almadığımı ileriki günlerde sizlerle inşallah paylaşırım diyorum. Elektrikli bisikleti olan arkadaşlara da eğer randıman alırsam o zaman tavsiye edeceğim. Hoşça kalın, dostça kalın, Allah'a emanet olun. Görüşmek dileğiyle.